Mesafe. Yan tarafta olan arkadaşlarım rica ediyoruz. Programa davet ediyoruz.
Sayın Bakanları, kıymetli milletvekilleri, değerli belediye başkanları,
Şahin Kuşuoğlu, halkının sesi.
yer gitmediği köy kalmadı. Bu emekten sonra Birlik Partisi'dir. Onun için Başbakanım şimdiden size müjdeler olsun. Değerli Ulusal Birlik Gecesi'dir. Onun için pek kıymetli Ulusal Birlik son üç gün içerisinde tek başına iktidarı yakalamak için elimizden değerli Ulusal Birlik Partisi. Tabii ki birçok badiralardan geçtik.
Geçmişe bir bakarız. Ne istediğimizi bilirsek tek başına kutsal görevi olan sandığa gidip oyunu vermesidir. Sandık çok önemlidir. Sandığa gitmeyen bizdendir.
Beş numara Hasan Taçoy.
Güçlü bir devlet, güçlü bir millet, ulusal birlik demek, adalet demek,
Dört numara Sadık Gardiyanoğlu.
istikrar demek, ulusal birlik demek, egemenlik demek, güçlü bir devlet, güçlü bir millet.
Ülkemizde istikrarlı bir yönetimi sağlayacak bir lider geliyor. Kaptanımız geliyor. Liderimiz geliyor. Bizi tek başına iktidara taşıyacak genel başkanımız geliyor. O geliyor. Başbakanımız Doktor Tahir Sucuoğlu geliyor.
Beyaz bayrak üstünde yıldız ile ay, mevzu bahis vatansa gerisi detay. Yeşeriyor gönüllerde taze umutlar, ulusal birlik en doğru karar. Yeşeriyor
Değerli İskeleli dostlarım, değerli Karpazlı dostlarım, burada kendimizi hep evde hissettik, evimizde hissettik. Sağ olun, var olun. Bu akşam tek başına iktidara yürüyüşün son noktası. İşte tek başına iktidar, işte İskele, işte Karpaz, işte siz. Sağ olun, var olun.
Ulusal birlik demek, egemenlik demek, güçlü bir devlet, güçlü bir millet.
Son dönemlerde sürekli bu bölgelere geldik. Dedim ki ya yapalım mı bu geceyi? Yani tekrardan böyle bir tanıtıma gerek var mı? Evet, gerek var. Gerek var çünkü ateş buradan yandı. Pazar günü tüm ada bu ateşle yanacak. İktidarı ve istikrarı sağlamamız gerekiyor. Bu kalabalıkları, bu ilgiyi ama en önemlisi bu coşkuyu gördüğümüz sürece de ki görüyoruz günlerdir, aylardır, işte biz ondan dolayı diyoruz. Her gittiğimiz, her katıldığımız programda tek başına iktidar, iktidar diyoruz. Ve inanın rakiplerimiz de buna inanmış.
İnanmış, acaba diyorlar iktidar olmazsa da bir iki şey vekil eksik çıkarırsa bizimle koalisyon kurar mı? Yani Ulusal Birlik Partisi'nin açık ara birinci sırada bitireceği yanında kimsenin kuşkusu yok. Ama biz tek başına iktidar istiyoruz. Çünkü sizler varsınız, sizin gücünüz var, sizin gücünüzü arkamızda hissettik, hissediyoruz, hissedeceğiz. Sağ olun, var olun. Ana vatanımız Türkiye Cumhuriyetimiz de istikrar diyor. Bu ülkede istikrar istiyor. iki bin yirmi iki yılı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için çok anlamlı bir yıl olacak. Dolayısıyla burada istikrar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması anlamında atılacak adımlara büyük bir destek sağlayacaktır. Biz Ulusal Birlik Partisi, Türkiye Cumhuriyeti anavatanın sırtını dayayacağı tek kaledir, tek kayadır, en büyük güçtür. Dolayısıyla bize aynı zamanda büyük görev düşüyor. Görev istikrar, görev siyasi istikrar, görev ekonomik istikrar ve görev sosyal rahatlama ve istikrar. İşte biz buna inanarak bu yollara döküldük, bu yollara çıktık. Aylardır bu yollardayız, sokaklardayız, köylerdeyiz. Başka biri yok, başka biri yok. En nihayet bugün Gönyeli çemberinde bir partinin kırk elli tane gencini gördük, o kadar. Başka yok. kırk elli tane gencini gördük milletvekilleriyle birlikte. İşte güçleri bu kadar arkadaşlar. Böyle bir topluluğu vazgeçtim. Bu topluluğun üçte birini dahi şu anda toplayacak güçleri yoktur. Toplamıyorlar ve mitinglerini iptal ediyorlar. Cuma günü miting yapmıyorlar. Sebep? E yok, dili yok. Arkamızdaki bu rüzgar, arkamızdaki bu fırtına Ulusal Birlik Partisi'ni uzun yıllardır beklediği istikrara, birlik ve bütünlüğe ve tek başına iktidara götürecek bir rüzgar ve fırtınadır değerli dostlar. Bakın bugün belki de yılın en soğuk günü, kar düşmüş belli noktalara ama sizler ta Dipkarpaz'dan, köylerden, Gelincik'ten, e, Kaplıca'dan, İskele'den arabalarınıza bindiniz ve geldiniz. Gelme sebebiniz Ulusal Birlik Partisi sevgisi, gelme sebebiniz Ulusal Birlik Partisi desteği. İşte sizler varsınız, bizler varız.
Ulusal Birlik Partisi'ni tek başına iktidara getirip bu ülkenin ekonomisini, bu ülkenin geleceğini ve en önemlisi bu ülkenin ekonomik anlamda ayakları üzerinde durmasını sağlamak için geceli gündüzlü sizlerden aldığımız güçle çalıştık, çalışmaya devam edeceğiz. Bu yolları birlikte yürüyeceğiz. Sizlerin desteğiyle yürüyeceğiz. yirmi üçü, yirmi üçü seçim günü esas en yüksek doruk noktada olacağı gündür ama ondan sonraki süreçte de Ulusal Birlik Partisi'nin kuracağı hükümette sizlere kapılarımız ardına kadar açık olacak. Sizler bizleri istediğiniz zaman ziyaret edeceksiniz. Derdiniz derdimizdir. Karpaz'ın gençleri, Karpaz'ın gençleri, işsiz gençleri, sıkıntılı, maddi anlamda problemi olan gençleri hiç merak etmeyin. İlk etapta çözümü size getireceğiz. Önce siz, sonra diğerleri. yirmi üçünden sonra da sizlerle birlikte olacağız. yirmi üçünden sonra da gerekli her türlü katkıyı yapacağız. Üniversite ise izin istiyorsa önce Karpaz, Karpaz'da yapılmayacaksa izin yok. Bunun sözünü veriyoruz. Yatırım yapılacaksa, yatırımcı teşvik istiyorsa önce İskele Karpaz, eğer bu bölgede yatırım yapacaksa her türlü kolaylık, her türlü imkan sağlanacak. Bu bölgeyi hak ettiği noktaya getireceğiz arkadaşlar. Bu yeminimizdir, bu sözümüzdür. Bir sözümüz vardı. Pamuklu bölgesine bir hastane, bir otuz altı yataklı bir hastane. Maalesef projeler çıktı. Pamuklu'da, Bafra'da, Mehmetçik'te kutlamasını yaptık. Daha sonra hastalık bir belli. Nedir hastalığımız? İkide bir hükümet değişmesi. Hükümet değişti ve maalesef bu plan unutuldu. Evet, işte bu önümüzdeki beş yıl içerisinde Pamuklu'ya, Karpaz bölgesine hastaneyi yapacağız. Ya yapacağız, ya yapacağız.
İki tane parti boyuna posuna bakmadan protesto ediyor ve parlamentoya, meclise girmiyor. Allah aşkına arkadaşlar, yapmayın bunu. Böyle bir böyle bir Kıbrıs Türk'üne yakışmayacak, etik olmayan ama her şey bir tarafa terbiyesizlik olan hareketi yapmamalarıydı, yapmamalıydılar ama yaptılar. İşte gerçek durumları bunların bu. Gerçek hissiyatları bunların maalesef bu. Türkiye duydular mı bitiriyorlar. Türkiye duydular mı felekleri şaşıyor. Şaşacak. Bundan sonra daha da şaşacak. Onu söyleyeyim. Evet değerli dostlar. Saat sekiz buçuğu bulduk. Buzlanma da olacak. İnşallah e, öyle bir durum olmaz yollarda. Dolayısıyla sizden ricam köylerinize, kasabalara giderken lütfen yavaş, arabanızı yavaş sürün. Rica ediyorum sizden. Üzücü hiçbir şey duymak istemiyoruz. Bu coşkulu gecenin sonunda sizlerden sadece bir şey istiyorum. Önümüzdeki iki gün köyünüzde, belediyenizde,
Halkının sesi, kimin ne derdi varsa onun çaresi. Yola çıktı yürüyor, dimdik ayakta. Tek başına iktidar yolun sonunda. Yola çıktı yürüyor, dimdik ayakta. Tek başına iktidar yolun sonunda. Ulusal birlik demek, egemenlik demek, güçlü bir devlet, güçlü bir millet. Birlik demek, egemenlik demek, güçlü bir devlet, güçlü bir millet. Ulusal birlik demek, adalet demek, tek başına iktidar, istikrar demek.